Nurgül, gerçekten Emre'yi yerden yere vuruyorsun.
Ya beni yerden yere vurmalarını ne diyeceksiniz?
Ya,
Yedi senedir kredisini o ödüyormuş. Bunlar kim? Kim benim kredimi ödeyecek? İlk önce onlar yapıyor, sonra Nurgül konuştu mu konuştu oluyor.
ya nasıl?
Beni ezemezler çünkü beni ezecek durumda değiller yani.
Nurgül'cüm karşında karşında koskoca Emre Deveci var abi.
Adam ezilecekse, adam ezilecekse ben çok güzel ezerim.
Konuşmalarına dikkat edeceksin. Karşında senin kocan var, koskoca Emre Deveci var.
Ha.
Sen diyorsun ya bugüne kadar neler yaptık. Bizim de bir benden çok yok abi.
Senden çok var. Ha.
Nurgül'cüm, zamanı gelir, yeri gelir Emre kredini öder. Yeri gelir sen kendin ödersin.
Ödeyemez.
Evlilik nedir? Evlilik nedir Allah aşkına?
Ben öde... Benim param benim param.
Paylaşmaktır. Ne diyorsun? Erkeğin parası yoksa şey, yani olabilir. Kadında para vardır.
Evet, ben hep bu düşüncedeydim.
Kadın erkeğe e, yardımcı olabilir. Niye yani hep erkek diye düşünüyorsun? Parası varken iyi, parası yokken kötü.
Aynen öyle.
Sen Emre'yi tanıdığında parası
Aynen öyle.
Tülay abla aynen öyle.
olmadığını bilmiyor muydun?
Helal olsun Tülay abla.
Biliyordun. Niye evlendin?
Beni kendine aşık edene kadar ben bilmiyordum.
Ay bırak Allah aşkına aşkı maşkı
Evet.
Abi aşk parayla mı oluyor?
ya. Yani evet.
Ben evet doğru yalan söylemiş olabilirim. Evim var demiş olabilirim. Arabam var demiş olabilirim. yirmi dönüm tarlam var demiş olabilirim. Arsam var demiş. Sen bunlara mı kandın ya? Bunları mı sevdin, beni mi sevdin?
Onlar da etkili olmadı değil.
Bunları mı sevdin? O zaman sen onları sevdin abi, beni sevmedin.
Bekleyelim, bekleyin.
Onlar, onlar da etkili olmuştur. Tabii ki de hayatımı garanti alacağım bir adamla evlenmek istedim yani. Bu benim ikinci evliliğim ya. Ben gözüm at gözlüğüyle evlenmek istemedim yani. Gene de evlendim. Sana yani
Neden üzülüyorum biliyor musun? Verdiğim emeklere üzülüyorum.
ne emeğin var ya? Senin bende ne emeğin var ya?
Vallahi billahi.
Benim sende daha çok emeğim var. Seni düzelttim.
Ya bir de burada koskoca burada bak kaç milyon şey şu.
Adam ettim. Ben seni... Yok ya abi, hiç kimse için değmez ya. Sizin, sizin gibi insanlara değmez ya. Vallahi değmez. Kültür farkı yüksek, çok yüksek yani. Ezilecekse ben çok güzel ezerim.
Kültür parayla mı oluyor abi?
Yok yedi senedir kredimi ödedi.
Kültür parayla mı oluyor?
Ne alakası var?
He? Paran varsa mı kültürlüsün? Paran varsa mı adamsın bu devirde?
Kafam doldu.
He? Yok abi param. Allah Allah.
Yoksa evlenmeseydin ya.
Abi aslan gibi ama seni kimseye de muhtaç etmiyorum. Sanki alacaklılar, borçlular kapıda ya.
Ben kimseye muhtaç değildim ki.
Öyle bir konuşuyor ki.
Ben aç değildim, açıkta değildim. Ben kimseye muhtaç bir kadın olmadım ki hiç. Çalıştım. Kendime baktım. Ben hiç çalışmasam da annem bana bakar ya. Senin baktığının on mislisi bakar ağzını da kızım niye böyle yaptın demez ya sen.
Nurgül, sadece senden... Abi azıcık...
Her seferinde söylüyorsun ya.
Ben ablama soracağım. Abla azıcık evlilikte para biriktirmek için idare edilmez mi? Ben soğan zaten yedirecek bir adam değilim.
Edemem. Ben edemeyeceğimi söylemedim.
Yani birazcık idare edersin. Evimizi alırız, arabamızı alırız, her şeyimiz olur.
Emre, ona göre evlilik yapacaktın.
Evet.
O zaman anneni dinleyecektin Emre.
Bu senin seçimin Emre. Abla olarak bana soruyorsun ama sen seçtin.
Ben hallederim dedi.
Sen yaparım dedin.
Ben hallederim, ben senin istediğin kadar para kazanırım demedi mi Seda Hanım? Burada da söyledi.
Sen dedin. Sen yaptın be yavrum.
Sonra sabaha kadar uyuyamıyorsun. Uyuyamazsın.
Annen sana bunları söyledi. Annenin seçtiği kızla evlenseydin o kıza bunları kabul ettirebilirdin ama Nurgül sana karakterini baştan göstermiş ve gösterdi.
Ve layığın da oydu yani. Gerçekten benimle olduğun için bana vergi ödemelisin sen.
Ben vergimi çok fazla ödedim zaten. Vallahi öyle bir ödedim ki faiziyle ödedim.
Bu da güzel bir laf ya. Benimle olduğun için vergi ödemelisin. Yeni bir vergi çıkarılsın. Erkekler karılarına vergi ödesinler. Hal ve gidiş vergisi.
Yıpranma vergisi ödesin. Vallahi yıpranıyoruz ya.
Yıpranma vergisi.
Yıpranıyoruz. Hani bir de değilse baksana. Adam aldığı dondurmayı söylüyor. Kirayı söylüyor. Hiç değmiyorlar da yani.
Ah Emre ah.
Bak neler oldu, zor zamanlar bizi buldu. Hiç sormadı aşk, yaralarımızdan vurdu. Sence ilk adımı hangimiz attı? Her yer toz dumandı, zaman göz ardı. Kandırdık kendimizi, zaten olmazdı. Belki bir oyundu ama canımız yandı. Bir an dayanamam bu dünyaya, yaranamam. Gitme sonum olur diyen dilin, kalbin yalan, vedan yalan. Bana aşktan söz etme ne olur, senin sevdan dünyan yalan. Bir an dayanamam bu dünyaya, yaranamam. Gitme sonum olur diyen dilin, kalbin yalan, vedan yalan. Bana aşktan söz etme ne olur, senin sevdan dünyan yalan. Sence ilk adımı hangimiz attı? Her yer toz dumandı, zaman göz ardı. Kandırdı kendimizi, zaten olmazdı. Belki bir oyundu ama canımız yandı. Bir an dayanamam bu dünyaya, yaranamam. Gitme sonum olur diyen dilin, kalbin yalan, vedan yalan. Bana aşktan söz etme ne olur, senin sevdan dünyan yalan. Bir an dayanamam bu dünyaya, yaranamam. Gitme sonum olur diyen dilin, kalbin yalan, vedan yalan. Bana aşktan söz etme ne olur, senin sevdan dünyan yalan. Bana aşktan ah söz etme ne olur, senin sevdan Dünya yalan.
Nurgül, e, şu an Emre'nin canının acıdığını düşünüyor musun?
Beter olsun. Ben zaten o acısın diye yapıyorum. Ben onun için her şeye katlanmışım. Onun her şeyine evet demişim. Parasızlığını bir kere dile getirmemişim. Onu boş vermişim, huzur aramışım. Seninle evlenmişim. Şimdi kalkıp da e, beni bir şeyleri ödemekle, bir şeyleri yapmakla vuramazsın. Yani ben bu değilim yani. Ben bunu hak etmiyorum yani Seda Hanım. Ben istesem çok daha iyi şartlarda yaşayabilecekken ben seni tercih etmişim ya. Bana bunu yapamazsın yani. Ben hak etmiyorum.
Efendim Ayşe.
Seda Hanım, ben burada Nazlı Hanım'ı kutluyorum. Her gün gönderdiği mesajlarla Nurgül'le Emre'yi birbirine düşürüyor ya, aferin ona. Emre de hemen gaza geliyor annesinin mesajıyla. Gerçekten ödedin mi sen e, ki, şeyi?
Ödedim abla.
Ödesen bile annenin gazına gelip niye Nurgül'e onu diyorsun?
Asla öyle bir şey yok. Hala ödedim diyorsun. Sonra diyorsun ki Nurgül'ü çile, çileden çıkartıyorsun. Sen aç karnını doyur be. Sen kimsin benim kredimi ödeyeceksin? Kimsin kim? Hala ödedim diyorsun. Ödedim diyorsun ya.
Burada bir tablo getirdik. Sana ne kadar para harcamıştım.
Hayır, benim kredimle alakalı kredimle alakalı konuşuyoruz.
Nurgül'cüğüm, ben sana haftada kaç bin T L para verdiğimi burada söylemeyeceğim.
Ödedim diyor. Vereceksin tabii ki de ya. Erkek arkadaşımsan ihtiyaçlarımı gidereceksin.
O parayla da
Gidermiyorsan erkek arkadaşım olmayacaksın. Demek ki ben bu kadına yetemiyorum deyip gideceksin hayatımdan.
o parayı ne yaptın? Kredi ödedin. Benim sana verdiğim parayla kredi ödedin.
Emreciğim sen olmasan o senin bana aldık.
altı sene sene demek ki kim ödemiş krediyi?
Evet. Ne aa evet.
E sen yapmasaydın e, bu buraya kadar gelmeyecekti. Biz seninle evlendik diyor. Yoksa başka bir adam olacaktı. O yardım edecekti.
O diyecek diyorum.
Onunla evlenecektim ya da e,
Allah Allah.
yani doğruları anlattığı zaman da tepki göstermeyin.
Kötü oluyoruz.
Başından beri Nurgül bunu savunuyor. O yüzden Emre'ye kızıyorum ben. Emre, bu senin seçimin. Sen seçtin. Annene rağmen, ailene rağmen hepimiz sana bak böyle böyle olacak.
Maddi durumuna rağmen, maddi durumuna rağmen beni seçmeyecektin o zaman.
He?
Evet, X large büyüğüm yani.
Düzgün konuş ya.
Olmuyor yani, yürümüyor, baksana olmuyor. Ya seviyorum da böyle böyle olur mu yani kalkıp yani dakika başı ne yedirdin ne içirdin yani.
Neyse.